Gençlerimizle birlikte atamızın huzurunda çelenk sunumunu gerçekleştiriyor. Gençlik Kolları Genel Başkanımız Genç Osman Kilik'le birlikte kıymetli Genel Başkanımız Özgür Özel,
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş.
ikinci yüzyılın genç lideri Genel Başkanımız Özgür Özel,
Ebediyete her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
kıymetli hemşehrilerimiz, şimdi Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silahlı silah arkadaşları adına sizleri bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyoruz.
Üzere ikinci yüzyılın genç lideri Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i kürsüye davet ediyoruz. Gençlik Kolları Genel Başkanımız ve Gençlikten Sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sevgi Kılıç'la birlikte Sayın Genel Başkanımızı kürsüye davet ediyoruz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Gel Genç Osman Başkanım. Bugün on dokuz Mayıs iki bin on dört. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önce kurtuluş mücadelesini, sonra da kuruluşu örgütlemek üzere İstanbul'da yapacak başka bir şey kalmadığını görüp iktidar sahiplerinin İstanbul'da işgal kuvvetlerine kırmızı halılar serdiğini, daha sonra da Yıldız Sarayı'nın iskelesinden işgal kuvvetlerinin bir zırhlısına binip kaçtıkları süreçte Gazi Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuruna binerek tam yüz beş yıl önce hem kurtuluşu gerçekleştirecek orduyu kurmak, Kurtuluş Savaşı mücadelesini örgütlemek, hem de ardından genç bir cumhuriyet kurmak için buraya, Anadolu'ya ilk adımını attığı bu tütün iskelesine geldi ve buradan bir kurtuluş mücadelesini başlattı. Onun ilk adımını attığı bu güzel şehrin Atatürkçü, Cumhuriyetçi, milliyetçi, devrimci, halkçı ve laik insanları, hepiniz hoş geldiniz.
Nazım Hikmet Kuvayi Milliye Destanı'nda diyor ki, onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çoktular. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocuktular. Çok sözler edildi onlara. Çok sözler edildi onlara dair. Zincirlerinden başka kaybedecek hiçbir şeyleri yoktular diyor. İşte zincirlerinden başka kaybedecek hiçbir şeyi olmayanların umudu olmuş. Kimsesizlerin kimsesi olmuş. Olmayan bir orduyu kurmuş. Bu topraklarda kurtuluşa herkesi inandırmış bir büyük devrimcinin ilk adımını attığından tam yüz beş yıl sonra sizlerle birlikteyiz. Bu güzel gün kutlu olsun. Samsunlular, bayramınız kutlu olsun. Bugünlerde Cumhuriyet'in kurucu kadrolarının Kurtuluş Savaşı'nın isminin anılmadığı bir müfredat programıyla Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Atatürk demeden, İnönü demeden, kurucu kadroları anmadan bir müfredat hazırlayarak Cumhuriyet'in ikinci yüzyılındaki gençlerimize, öğrencilerimize istikamet vermeye, onları yönlendirmeye çalışan bir hazırlık içindeyiz. İçindeler. Ancak buradan, buradan onlara kötü bir haberim var. Bakın, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk seçimleri yapıldı. Şimdi ikinci yüzyılın ilk genel seçimleri için ilk günden itibaren durmadan çalışıyoruz. Ey Atatürk'ün adından korkanlar, İsmet Paşa'yı anmayanlar, Kurtuluş Savaşı kendi kendine olmuş gibi anlatanlar, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller içindeki hür kelimesinden korkan, gençlerin özgür olmasını istemeyenler, hürriyet düşmanları, size sesleniyoruz. Cumhuriyet'in ikinci yarısının, ikinci yüzyılının ilk seçimleri gelecek ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi iktidara gelecek.
Geçtiğimiz Mart ayının sonunda bütün Türkiye'yi Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayları milliyetçi demokratlardan, muhafazakar demokratlardan, etnik kökeni ne olursa olsun Türk'ünden, Kürdünden, Laz'ından, Çerkez'inden, Alevisinden, Sünnisinden aldıkları destekle çok büyük bir başarı elde ettiler. Nüfusun yüzde altmış beşi, ekonominin yüzde sekseni, toplanan verginin yüzde seksen yedisi bizlerin yönettiği belediyelerden, hizmet ettiğimiz alandan toplanıyor. Ancak büyük bir üzüntümü ifade etmek isterim ki Samsun gibi bir kenti böyle bir dönemde, böyle bir atmosferde biz Kütahya'yı alıyorken, Afyon'u, Uşak'ı alıyorken, Manisa'yı, İzmir'e kadar olan bütün illeri alıyorken, yani milli mücadelenin, büyük taarruzun, büyük zaferin illerini alıyorken, Amasya tamiminin ilini alıyorken, Şapka devriminin tarihinin ilini alıyorken, Kastamonu'yu alıyorken, Samsun'un bizim tarafımızdan kazanılmamış olmasını asla kabul edemiyorum. Buradan Samsun'daki partili partisiz ama yüreğinde Atatürk sevgisi olan, Cumhuriyet sevgisi olan herkese sesleniyorum. Biz Samsun'da bunu taşıyamayız. En kısa sürede Samsun'da Gazi'nin partisini birinci parti yapmak zorundayız. Onun için sadece televizyon izlemek, gazete okumak, arkadaşlarla sohbet etmek ve televizyonda bizleri izleyip mutlu olmak ya da tenkit etmek yetmez. Samsunlular, Samsun'daki Atatürkçüler, Samsun'daki iktidar için bugün ilk adımı atmalısınız. Buna var mısınız? Yarından itibaren Samsun'da bu durumdan rahatsız olan herkesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'ne Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu baba ocağına davet ediyorum. Gelin ve bu duruma el koyun. El koyun. Samsun'da herkesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelmeye, katılmaya, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisine sahip çıkmaya ve ilk seçimlerde Samsun'da birinci parti olana kadar hep beraber var gücünüzle çalışmaya davet ediyorum. Bir sözüm de gençleredir. Gençlere bakın genç arkadaşlar, Samsun'un gençleri, Türkiye'nin gençleri, Mustafa Kemal Atatürk bu partiyi kurdu ve sonra dedi ki benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacak. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır dedi. Peki bunu nasıl yapacağız? Gazi Mustafa Kemal Atatürk öleceğini, toprak olacağını biliyor da peki bu ülkenin ilelebet yaşayacağına, var olacağına nasıl emin oluyor? Birisine emanet etmiş olması lazım. Vallahi bilin, genel başkanlara emanet etmedi. Ne milletvekillerine, ne belediye başkanlarına, ne il başkanlarına. Şunu bilin, askerdi, ordu komutanıydı, başkomutandı ama askerlere, genelkurmay başkanlarına da emanet etmedi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu cumhuriyeti sadece ve sadece gençlere emanet etti. Onun için eğer üzülüyorsan, enseyi karartıyorsan, sıkılıyorsan, bu ülkeden gitmeyi düşünüyorsan, vallahi buna izin yok. Ben giderim, sen gidemezsin. Yaşlılar gider, gençler gidemez. Asker bile gider, gençler gidemez. Çünkü Cumhuriyet gençlere emanettir.
Bunun için, bunun için bundan sonra yaşanacak süreçte en büyük güç, en büyük sorumluluk gençlerin sırtındadır. Efendim, özgürlükler yok, geri kazanacağız. Efendim, yoksulluk var, bunu çözeceğiz. Efendim, festivalleri yasaklıyorlar, direneceğiz. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençleri hiçbir şeyden korkmaz, hiçbir mücadeleden geri kalamaz. Yanımda Gençlik Kolları Genel Başkanım var. Diğer tarafta gençlik politikalarından sorumlu Gölge Kabinemizin Gençlik ve Spor Bakanı Sevgi Kılıç var. Ben buradan, Samsun'dan, ilk adımın atıldığı yerden nasıl Samsunluları Samsun'u kurtarmak için yarından itibaren ilk adımı atmaya çağırdıysam, şimdi buradan Türkiye'deki bütün gençleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyetine ve partisine sahip çıkmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi'ne davet ediyorum. Samsunlular, lütfen bu güzel şehri kendi haline bırakmayın. Bu güzel partiyi, bu emaneti kendi haline bırakmayın. Şikayet etmeyi bırakın, sahip çıkın. Atatürk'ün emaneti Samsun'da benden size emanettir. Son sözüm, son sözüm şudur. Son sözüm şudur. Son sözüm şudur. Elbette kolay bir yol yürümeyeceğiz. Ancak bize yolu gösteren şöyle söylemiş. Dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar. Biz de yorulmayacağız. Sonuna kadar başaracı, başarmak için mücadele edeceğiz. Sözüm var. Bu gece Samsun'da yatıyorum. Bundan sonra Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olana kadar, Cumhuriyet Halk Partisi Samsun'da en çok milletvekili çıkaran parti olana kadar, Cumhuriyet Halk Partisi en çok belediyeyi kazanan parti olana kadar ben genel başkan olarak buradayım. Sizinle birlikte mücadele edeceğim. Hepinizin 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 bayramını bir kez daha kutluyorum. Bundan sonra hep beraber, hep beraber çok daha güzel günleri görmek için, ülkemizin yoksulluğunu çözmek için, sorunların hepsini halletmek için hep birlikte çalışacağız. Bu gücümüz var, bu azmimiz var, bu inanç, bu yürek, bu parti, bu ülkede bunu yüz yıl önce başardı, yine başaracağız. Evinize gidin, köyünüze gidin ama yarından itibaren bu büyük mücadele için hem üye değilseniz kaydolun hem de sorumluluk alın. Sanki seçim varmış gibi hep beraber çalışın. Kucaklayın, kimseyi dışlamayın, doğruları anlatın. Siz anladığını en iyi şekilde anlatabilen, insanları ikna edebilen, doğru bildiği uğrunda her şeyi yapabilen kahraman cumhuriyetçilersiniz. Mustafa Kemal'in askerlerisiniz. Hepinize güveniyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı'na, Türkiye'nin ikinci yüzyılının genç liderine, Özgür Özel'e çok teşekkür ediyoruz. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
İlk